Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun güzel kardeşlerim. Selamun aleyküm öncelikle. Allah'ım inşallah hepinize hayırlı uğurlu olur. Allah'ım nazardan saklasın. İnşallah hepiniz başarısınız. Başarmanızı canı gönülden istiyorum. Ve elinizin emeğine değer. Şimdi iki tane varil. 200'er litre. Hemen hemen 60-70 litre su doldurduk. Bakın güzel kardeşlerim, ikisini de. 60-70 litre su doldurduk. Ve bu suların üstüne elenmiş olan 2 yıllık gübremizden, 2 yıllık gübremizden elenmiş olan gübreden bunların içine dolduracağız. Şimdi işlemimiz devam ediyor. Gübremizi görüyorsunuz güzel kardeşlerim. Bu 24 aylık bizim, dur. Ha, tertemiz katabilir mi dökmeden? Tamam, o zaman tertemiz kat. Ben el arabaya komple devirelim diyecektim. Bu 24 aylık gübremiz ve bu varillerin içinde biz bunu suyuna beraber 2 gün bekleteceğiz. Hiçbir şey yapmayacağım ama. 2 gün bekleteceğim. Bu sularımızın içinde bekmezimiz de var, haberiniz olsun. Bekmez de atılı. Bekmezler var. 2 gün bekleteceğiz. Beklettikten sonra karışıma başlayacağız. Önce makineyle karıştıracağız içinde. Bayağı bir karıştıracağız. Karışım yapacağız. Yani ikinci günden sonra üçüncü gün, gün içinde gün boyu biz bunun karıştırmasına devam edeceğiz. Bu şu anda açık alandayız bakın. Bu üçüncü günde karışım devam ettikten sonra içeride çadırımızın içinde şu varilleri görüyorsunuz. İBC tanklarını. Varilleri iki tane varil ayarlayacağız. Bir tonluk varili komple ağzına dikil dolduracağız. Bunu bu şekilde çamurlu vaziyette varilimizin içine alacağız güzel kardeşlerim. Varilin içine aldıktan sonra dediğimiz gibi bekmez şerbeti sularımız var. Şurada varilin içinde bakın başında siyah bir şey kapalı. Onların içinde bekmez şerbetleri bekliyor. Mayalansın diye bekle diyoruz. Suyuna karıştırıp 3 gün öncesi koyduk. Suyuna karıştırıp mayalanıyor onlar suyun içinde. Biraz özünü değiştiriyor. Ve değiştirdikten sonra otomatikmen bunların gübreleri bu çamur yaptığımız gübrelerin içine ondan dökeceğiz. Ondan sonra kompresör içine vereceğiz. O kadar şey olacak ki, koyu olacak ki, inanılmaz derecede koyu olacak. Ve varillerimizin alt tarafında büyük tahliye çeşmeleri var. Tahliye çeşmelerini açacağız. Önüne bir süzekli kova koyacağız. Ve süzekli kovadan o karışım yaparken oradan sürekli yavaş yavaş akacak. İçinde çünkü posa dolu biliyorsunuz değil mi? Süzeğin önüne tıkayacağı için hızlı bir şekilde haşada akmayacak. Ve o suları çıkardığımızda o suların da gösterişini yapacağız.
Bakın güzel kardeşlerim. Size şöyle de bir şey söyleyeyim. Benim bu videoları çekerken bu sıvı yapımının başından sonuna da çekerken kendi bildiklerinizi kendinize saklayın. Kimlere söylediğimi az buçuk tahmin ediyorsunuz. Şöyle olmazmış, böyle olmazmış konuşmalar yapmayın. Sadece dinleyin, dinlemeyeceksiniz dinlemeyin, bırakıverin. İşinize gücünüze bakın. Burada ben size gerçek adam gibi kimsenin anlatmadığı şeyleri anlatacağım. Ve eliniz bu videolar bittikten sonra elinizde çok güzel bir şekilde emin olun güzel bir sıvı olacak. Buna emin olun. Şimdilik kısacık bir videoyla ilk bölümünü bitirmiş durumdayız. Bitireceğim daha doğrusu. Bunları 2 gün bekleyeceğim. 2 gün sonra bunun özleşmiş şeklini size tam anlamıyla göstereceğim. Şimdilik Allah'a emanet olun. İlk bölümü geldi videonun.